Sence Türkiye'de e, gençlere en çok kim önem veriyor? Hangi lider önem veriyor?
Recep Tayyip Erdoğan daha çok önem verdiğini düşünüyorum. Diğer partileri sanmıyorum ya. Bilmiyorum.
Peki, peki o soruyu sana da yöneltiyorum. Türkiye'de sence ge- gençlere en çok hangi lider önem veriyor?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Fazla düşünüyor yani, ne bileyim, bir sürü ülkeyi fazla düşünüyor, çok yardımda bulunuyor. Diğer ki liderlerin ben bir şey yaptığını düşünmüyorum yani, hiçbir şeyini görmedim şimdiye kadar. Zaten büyüklerimiz de anlatıyor yani eski zaman ve şimdiki zamanı. Şimdi bence ülke daha iyi durumda.
Yani gençler şu an daha şanslı.
Daha şanslı, evet.
Z kuşağı şu anda daha çok şanslı bence.
Aslında kötülüyorlar Recep Tayyip Erdoğan ama ben kötü görmüyorum yani. Z kuşağı bence Recep Tayyip Erdoğan yapıyor onlara.
Onların sayesinde biz daha iyi yaşıyoruz bence.
Yani onların yaptığı projeler, gençlere sunduğu hizmetler değil mi?
Evet.
Ben diğerki siyasetçilerin sadece şey Z kuşağını kullandıklarını düşünüyorum. Yani sadece böyle prim için. Ben gerçek, evet, sadece kazanmak için yani.
Koltuk sevdası, koltuk.
Ama Recep Tayyip Erdoğan hiç Z kuşağı ile ilgili kötü bir şey söylediğini görmedim şimdiye kadar.